Merhaba. Evet, yine Nazım'la beraberiz. Ceviz ağacı çok sevdiğimiz, hepimizin çok sevdiğini düşündüğüm bir şiiri. Başım köpük köpük bulut. İçim dışım deniz. Ben bir ceviz ağacıyım. Gülhane Parkı'nda. Budak budak. Şerham şerham ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Yapraklarım suda balık gibi kıvıl kıvıl yapraklarım, ipek mendil gibi tiril tiril. Koparıver, gözlerinin yaşını sil. Yapraklarım ellerimdir. Tam 100.000 elim var. 100.000 elle dokunurum sana, İstanbul'a. 100.000 yürek gibi çarpar. Çarpar yapraklarım. Ben bir ceviz ağacıyım. Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında.